Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bizim Dökümhane Savaşı sonrasında bir video kaydetmek istedim. İlk ses kaydıyla çekeceğim video olacak. Dökümhane Savaşı ile ilgili bir değerlendirme yapmak istedim. Biraz da hastaydım zaten, sesim kötüydü. Bugün biraz daha iyiyim. Az önce bir Dökümhane Savaşı'ndan çıktık. Raporları beraber incelemek istiyorum. Şöyle bir savaş sonucuyla karşılaştık. Benim eski eyaletimdeki insanlarla karşılaşmışız, eşleşmişiz. Onlarla bir savaşa tutuştuk. Tabii ki kişi sayısı olarak çok eksiktik. Sanırım otuz kişiye yakın kaydımız vardı. Ama kayıtlı olan kişi sayısı yirmi idi. Kontrol edelim. Dökümhane Savaşı bölümünden. Kayıtlı olan kişi sayısı bildiğim kadarıyla yirmi üç artı birmiş. yirmi dört kişiymiş. yirmi kişi katıldık ve katılımcıların son birkaç kişiyi zaten saymıyorum. Çünkü hem tamam Bellatrix'i gördüm. En azından kaynak topluyordu. Müsait olmayabilir ama çok fazla savaşamadı. Erma zaten müsait değildi. Mehmetcan zaten son dakikalarda katıldığını söylüyor. Basiye de aynı şekilde. Abundance da e, yine başlangıçta yandığı için saf dışı kaldı. O da müsait değildi. Aslında biz on beş kişi falan oynadık. yirmi üç kişi kayıtlıyken. Ve en büyük oyuncularımızdan bir tanesi e, Hakan. O biraz geç katıldı. Belki daha erken gelseydi rally önderi olarak çok yardımcı olabilirdi. Biz Romulo ile beraber savaştık aslında. Raporlara biraz bakmak istiyorum. Şöyle e, bireysel saldırılarım çok oldu ve ilk defa savaştan çıkıp geri girmediğim ilk dökümhane savaşı oldu. Askerlerimin on iki dakikada yenilenmesini beklemedim. Şöyle rally raporlarımız var. Tabii ki en sonunda tüm buff'ları açmak zorunda kaldım. Normalde açmak istemiyordum. Şöyle bir yine tesis savaşı var. En büyük savaşlardan bir tanesini ben size göstereyim. Şu. Ee, Merkür benim eskiden beri tanıdığım bir oyuncu ve hesabına e, çok sohbet muhabbetimiz de vardır. Hesabı iki kişi oynuyor. Ee, çok güçlü bir hesap ama son zamanlarda artık yatırımı bırakmış bir hesap ki benden çok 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 daha önde olan bir hesaptı bu. Ee, ve parayı resmen oyuna saçıyordu. Bu oyunun sahibi de. E, oynayan kişi de yanlış hatırlamıyorsam e, bir iş adamı ve hani çok yüksek maddi gelire sahip olan birisi.
Şöyle bir raporumuz var. Şunu da ittifak sohbetine paylaşalım. Benim hesabım daha geliştirilmemiş halde. Yani gördüğün gibi Gwen'le şey kullanıyorum. Tabii ki Gwen şu an hala kullanabileceğim en iyi rally kahramanı ama Reyna konusunda en azından Norah'ı fulllemiş olmam gerekirdi eğer balina bir oyuncu olsaydım. Oyuna çok fazla üst düzeyde bir yatırım yapmıyorum. Minimal ödemeler ve biraz daha orta düzeye çıkıyorum bazı etkinliklere göre. Hani öyle çok aman aman bir satın alımım yok. Ee, şöyle gördüğün gibi aslında istatistikler birbirlerine çok yakın. Piyade savunmasında bile en önemli istatistik çok yakınız. Mızrakçı savunmasında o çok daha iyi. E, mızrakçı saldırısında da. Ben sadece farkı mızrakçı öldürücülüğünde koymuşum. yüzde yüz kırklık bir fark var ki en önemli istatistiklerden birisi. Ve nişancı öldürüldüğünde yüzde yüz fark koymuşum. Bu da sadece bu farklar bile benim onu iki kat hatta üç kat daha iyi bir oranda yenmeme sebep olmuş. Asker oranlarına bakarsak içeride çok fazla mızrakçısı olduğu için de savaşı aslında kaybetmiş diyebiliriz. Şöyle bazen solo saldırılarım oldu. Alabileceğimi düşündüğüm saldırılar. Tabii ki içeriye güçlü oyuncuları girdiği için alamadık. Sonrasında devam edelim. Aşağıya doğru inelim. Daha fazlası yok. Çünkü çok fazla savaş yaptığımız için. Mesela ben bir oyuncuya çok fazla saldırdım. Raporlar buraya düştüğü için diğerleri silinmiş halde kalıyor. Şöyle bazı raporları da aynı şekilde e, yıldızlayabiliriz. Yıldızlayacağımız raporlardan şu rapor mesela yıldızlanabilir. Şurada önemli olan şey şu. Ben Reyna ile saldırdığım zaman şu an Norah'tan çok daha iyi potansiyel elde ediyorum. E, yetenek olarak mesela şu öldürme, kahramanların yetenekleri çok önemli. Mesela nişancımın yetenekleri toplamda elli bin artı on altı desek yetmiş bine yakın neredeyse öldürme elde etmiş. Mesela Reyna o kadar öldürme sağlayamamış. Güven çok fazla sağlamış. Şurada istatistik olarak. Ee, kahramanlarım şu şekilde. Ben Gen dörtten beri kullanıyorum. Bu benim ana amacımdı aslında. Ben Gen üçü komple atlayıp Gen dörtte aslında oyuna başladım. Ve elimdeki Reyna'yı çok uzun süre geliştirdim. Bu yüzden mesela silahı sekiz seviye. Sonra Gwen'i aldım Gen beşte. Ve Hector'a sahibim. Hector'un donanımına daha fazla ağırlık veriyorum. Şöyle. Hesabımda ayrıyeten daha elli tane daha mitril var.
Onları da bir etkinlikte kullanacağım. E, şu an kahramanlarımda fullenmiş olan kahramanlarım Flint'ten başlıyor. Lin, Norah bitmek üzere. Ya sanırım bir tane çarkıfelek daha var. Ya da iki tane çarkıfelek var ama mutlaka bu bitmiş halde olacak. Silahı şu an çok düşük seviyede. Bu silahı önümüzdeki Hayat Servet'te fulllemeyi düşünüyorum. Norah'a sahibim. beş yıldız bir şekilde. altı seviye silahı var. Wayne'e sahibim. dört seviye bir silahı var. Bunları mesela arenada kullanıyorum. Reyna zaten ana kahramanım olarak hala kullanılıyor. Norah'ı fullleyene kadar. Gwen'e sahibim altı seviye silah ve Hector'a sahibim altı seviye silah. Şu an hesabımda e, S V S veya buz alanı ilk Gen yedi etkinliğinde fulllemek üzere biraz birikim var. Çok fazla olmasa bile. Tılsım noktasında on bir seviye tılsımı göreceğim. Bir tanesini on bir seviyeye götüreceğim. Gen yedide olay şu. E, tılsım on altı başlıyor Gen yedide. Bu yüzden tılsımda bir takas ekranı açılıyor. Bunun için seviye on bire ulaşmak lazım. Seviye on bire ulaştığımız zaman takas ekranından ikiye bir şu tılsım tasarımıyla kılavuzu takas edebiliyoruz ve bir kitap ekleniyor buraya. Seviye on bir tılsımdan sonra hala geliştirmeye devam etmek için kırk tane tılsım tasarımına bir tane kitap geliyor ve on beş tanesiyle de bir, e, seviye daha atlatılabiliyor tılsımlara. Bir tanesini seviye on bire götürmeyi amaçlıyorum. Benim için maliyeti, e, iki bin kırk adet tılsım tasarımı olacak. Şurası hep arttığı için artık bunları takas ekranı ile ikiye bir desek, e, burada yaklaşık dört bin sekiz yüz tane falan tılsım kılavuzum kalacak. Onların hepsini bile takas etsem iki bin dört yüz tane daha tılsım tasarımı elde etmiş oluyorum. Bunlarla birçok daha tılsım geliştirmesi yapmayı düşünüyorum. E, hesabım şu an biraz geride kalmaya başladı. E, biraz daha geliştirme yapmamız iyi olur hesap konusunda. Aslında biraz daha yatırıma ihtiyaç var. Öyle söyleyebilirim. E, Gen yedideki Edith kahramanı gelecek. O da sevi-, e, Gen yedinin piyade kahramanı. İstatistik olarak beş yüz kaç? altı yüz kırk istatistik veriyor piyade savunmasında. Ee, mesela Hector dört yüz kırk verirken o altı yüz kırk veriyor. Aralarında yüzde iki yüzlük bir piyade savunması farkı kazanmış olurum. E zaten çarkıfelek olarak nişancıda Bradley geliyor. Bir de Gordon var. O da mızrakçı ve seferberlik mızrakçısı. E, aslında Norah'tan sonra hemen ona yoğunlaşıp onu da bitirebilirim. Şu an üç yüz tane genel mitik parçam var. Onları basmayı düşünüyorum. Neyse, genel olarak planlarım bunlar.
Dökümhane Savaşı'nı kaybetmemiz tabii ki çok uğraştık, mücadele verdik. Ki çok keyifli bir savaştı. Belki nereden baksan yüz K'ya yakın elmas harcamışımdır. seksen K, yüz K bir elmas harcamam oldu. Ayrıyeten buff'ları kullandım. S V S için tekrardan buff satın almam gerekecek. O da biraz elmasım gidecek. Güzel savaştı. Videonun tamamını kayıt edememişim. Ee, çok fazla hızlandırıcı kullandım. Çok fazla savaştım. Ee, eksik başladığımız için özellikle Hakan'ın geç katılmasından dolayı biraz geride kaldık. İki tane rally önderiyle oynamak zorunda kaldık. Ve ben aynı zamanda videoda olduğum için ve kardeşimle beraber de e, o da katılarak oynadığı için biraz e, stratejide geride kaldık. Benim bıraktığım yeri başkası ele geçirdi. Geldi sıradan bir oyuncu bile saldırıp tesislerdeki puanları çaldı. E, ve süre boyunca daha fazla puan kazandılar. Ama ona rağmen güzel ilerlettik. Ben kazanacağımızı düşünüyordum. E, bir sonraki sefere diyelim. E, S